Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün amigurumi harf yapacağız. Amigurumi diyorum. Amigurumi'nin anlamı küçük objeler anlamına geliyor. Küçük e, oyuncak objeler anlamına gelen bir kelimedir. E, bugün ne yapacağız? Hatta bundan sonra birkaç e, seri olacak. Bu alfabemizin bütün hemen hemen harflerini yapacağım. Tabii noktasız hallerini yapacağım. Noktalarını siz istediğiniz gibi objelerle süslersiniz. Alfabemizin ilk harfi neydi? Tabii ki de A. <laughs> İlkokulda bize öğretilen bir tekerleme var ya, A, A, asma, B, B, basma. Bu hep bu alfabelerin kalıplarını çevirirken, düzenlerken hep bunlar geldi aklıma. Tabii ki de yazılı olarak notlarım mevcut. Ben hazırım. Ee, size güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Evimde bulunan bu Gazal Baby'nin bir ipi vardı. Onu kullanacağım. İp tığ konusunda serbestsiniz. Ne yapmak istiyorsanız. Şimdi bu A harfini, ay çok pardon. Ay, çok özür dilerim. A harfini nasıl yapacağız? Bu e, önce çubuk kısmını oluşturup tamamlayarak iki parçada iki bölümde gidecek bir iş. İsterseniz bu şekilde kullanırsınız. İsterseniz bu şekilde çocuk battaniyelerine, yastıklarına ya da nereye istiyorsanız kullanırsınız. Şimdi ben aynısından bir parça daha öreceğim için bunları birleştirip silikonla doldurup minik yastıkçıklarla elde edebilirim. Sonra bunları zincirle birleştirip odasına yine bayrak gibi, flama gibi asabilirim. Hani birçok şekilde bunu kullanabilirsiniz. Birçok şekilde bunu kullanabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de yapım aşamalarına geçiyoruz. A harfini yapmak için önce dokuz tane e, zincir yapalım. Bugün kamera ile ilgili bir sorun yaşıyorum arkadaşlar. dokuz tane zincir yapalım. dokuz zincir yaptık. Şimdi ikinci, şu ikinci zincirin lobuna giriyoruz. İlmeğin içinden ilmek çıkartıyoruz. Bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum yanına. İkinci sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. üç, bu şekilde şu üst bölümlerine girerek toplamda sekiz tane sık iğne elde edeceğiz.
Şimdi sekiz tane sık iğne yaptık. Bu küçük ipimi de şöyle araya koyup gizleyeceğim. Bir zincir yapıp her zaman ne yapıyoruz? Sağdan sola çeviriyoruz. Ve şimdi burada bir arttıracağız. Buradaki hemen ilk sık iğne tepesine bir arttırıyoruz. Arttırma neydi? Aynı tepeye iki tane sık iğne yapmaktı. Bir arttırdım. altı tane sık iğne örüyorum. altı tane sık iğne yaptım. Ne oldu? Sonda bir tane bakın sık iğnemiz boşta kaldı. Bunu da arttırıyoruz. Aynı yere iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir zincir, yine sağdan sola çevirdim. Burada yine ilk sık iğne tepesine bir arttırma işlemi yapalım. Şimdi sekiz tane sık iğne yapalım. Her bir sık iğne tepesine birer tane gelecek şekilde. Şimdi sekiz tane sık iğnemi de yaptım. Son, en sondaki sık iğneme yine bir arttırıyorum. Bu sıramızda tamam. Devam ediyoruz. Bir zincir, bir zincir çevirdim. Hemen ilk sık iğne tepesine bir arttırıyorum. on sık iğne yapalım. on tane. on sık iğne yaptık. Şu son sık iğne tepesine yine bir arttıralım. Bu işlemimizi de tamamladık. Devam ediyoruz. Şimdi bir sıra hiç arttırma yapmadan bu örmüş olduğumuz sık iğnelerimize birer kere örüyoruz. Yani her bir sık iğne tepesine birer tane sık iğne yaparak dümdüz örelim.
Şimdi bir sıra ördük, bitti. Bir zincir yine çeviriyoruz. İlk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. Arttırma işleminden sonra on iki tane sık iğne yapalım. on iki tane sık iğnemi de yaptım. Yine son kalan sık iğnem oluyor. Siz de doğru arttırıyorsanız sizde de sonda bir sık iğneniz kalacak. Ve ona da yine bir arttırma işlemi yapacaksınız. Şimdi burada, e, bir arttırma, on iki sık iğne bir arttırma yaptık. Bu sıramız bitti. Çeviriyoruz. Şimdi bir sıra hiç arttırma yapmadan bu sık iğnelerimizi örelim. Şimdi bir sıra arttırmadan ördük. Burada artık, e, değişime başlıyoruz. A harfimizin bir çubuğunu oluşturacağız. Bir zincir sağdan sola çevirdim. Şimdi burada bir arttırıyoruz. Aynı yere iki tane sık iğneyi yaptık. Şimdi beş sık iğne yapalım. beş sık iğne yaptım. Bir eksiltiyorum. Şimdi toplamda sekiz sıra ördük. dokuzuncu sıraya başlıyoruz. Şimdi bunu çeviriyorum. dokuz, on ve on bir. üç sıra hiç arttırmadan bu sekiz sık iğneyi örelim.
Şimdi on birinci sırada dahil olmak üzere ördüm. Bir zincir çeviriyorum. on ikinci sıraya başlıyoruz. Burada da yine bir arttıracağız. Aynı yere iki tane sık iğne yapacaksınız. Sonra beş zin-, öf, beş sık iğne. Konuşamadım. beş sık iğnemi yaptım. Bakın burada iki tane sık iğnem kalıyor. Bunları yine eksiltiyorum. Bu şekilde eksilttim. Bir zincir. Şimdi on ikinci sıram bitti. Yine üç sıra öreceğim. on üç, on dört ve on beşinci sıralarımı hiç eksiltmeden her bir tepeye birer tane sık iğne yaparak örüyorum. Yine sekiz tane sık iğnemiz var. Şimdi on beşinci sırada dahil olmak üzere üç sıra ördüm, bir zincir. Şimdi yine bir arttıracağım. Aynı yere iki tane sık iğne. Sonrasında beş sık iğne yapacağım. beş sık iğnemi yaptım. Siz de benimle, benimle birlikte doğru gidiyorsanız burada yine bir eksiltme işlemimiz olacak. Eksiltmeyi yaptım. Bir zincir yaptım. Bu kısmı artık bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü, e, ikinci kısma geçmemiz gerekiyor. Ağımızın baş kısmı zaten bayağı bir oluştu. Şimdi ne yapacağız? İç kısımdan başlayacağız ama sayarak gidelim. Çünkü bir, iki eksiltmemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve burada bir eksiltme ve buradan başlayacağım. Buradan hani şunu da göstereyim. Şu sıra bakın dolu. Burası değil. Bunun yanındaki ilk boşluktan gireceğim.
Şurayı hemen ilmeği geçirip bir zincir yaptım. Bir zincirden sonra yine aynı e, zincir yaptığım sık iğne tepesine giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bu arada ben eksiltmeyi size gösterdim mi bilmiyorum ya. Burada eksiltmeler yaptım ama atlamış olabilirim. Buradan bir ilmek çıkardım. Hemen yanındaki sık iğne tepesinden de yine bir ilmek çıkardım. Bir eksiltmiş oldum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Şimdi bir arttırıyorum. Anladınız diye düşünüyorum. Bak, hemen bu A'nın yanındaki ilk boşlukta kalan zin-, e, sık iğne tepesine girdim. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Yine üç sıra hiç arttırmadan örelim. Şimdi üç sıra ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Bir eksiltiyorum. beş sık iğne yapalım. Eksiltmeyi bir daha gösteriyorum. Buradaki sık iğne tepeleri terste kaldığı için içlerinden ilmek çıkararak eksiltiyorum. beş sık iğne yapıyorum. beş sık iğneden sonra bir arttırıyorum. Bu işlemden sonra da yine üç sıra hiç arttırmadan örelim.
üç sıra hiç arttırmadan ördük. Şimdi bu sıranın son işlemini yapacağım. Bir zincir yaptım. Çeviriyorum. Yine bir eksiltiyorum. Pardon. Yine bir eksilteceğiz. beş sık iğne yapalım. beş sık iğneden sonra bir arttıralım. Ve bir zincir çeviriyoruz. Şimdi burada e, karşıya bağlama yapacağız. Ağımızın şu kısmını şöyle göstereyim. Şu kısmını oluşturacağız artık. Ne yapıyorum? E, şimdi burada bir zincir sekiz sık iğne örelim. sekiz tane sık iğne yaptım. Şimdi altı tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir yaptıktan sonra hemen buradaki ilk sık iğne tepesine giriyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Bu birinci sık iğnem. iki, üç, dört, beş, altı olacak fakat ilmeklerim kaçmış. Şunları düzeltelim. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çeviriyoruz. Şimdi burada altı sıra öreceğiz ama zincirin içlerine nasıl girdik size onu anlatıp öyle yapacağım. Şimdi yine bu kısmı sekiz sık iğnemiz vardı, örüyoruz. Zincir kısmında neler yaptığımızı anlatacağım.
Bakın burası zincir birleşimine geliyor. Buraya dikkat edin. sekizinci sık iğne burada. Bağlama yeri olduğu için gözden kaçmasın. Burası sekiz, burası sekiz sık iğnedir. Şimdi buradaki yapacağımız işlemde şu zincirlere girmek olacak. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir var. Bunları bu şekilde alttan gireceğiz. Hemen bir sık iğne, yanındakine yine bu şekilde giriyoruz. iki, üç, dört, beş ve altıncı sık iğnemi de yaptım. Ve hemen buradaki ilk sık iğnemden devam ediyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi birlikte bir sıra ördük. Üzerine beş sıra daha örün. Toplamda altı sıra e, arttırma yapmadan örelim. A harfimizin şu kısmını oluşturmuş oluyoruz.
Şimdi altı sıra ördük. Bir zincir çeviriyoruz. Ayak kısmını oluşturuyoruz. Bir arttırıyoruz. Aynı yere iki sık iğne yaparak bir arttırdık. Şimdi beş sık iğne. beş sık iğne yaptıktan sonra da bir eksiltiyorum. sekiz tane sık iğne olmuş oluyor. Şimdi bu işlemden sonra bunun üzerine yedi sıra eksiltme arttırma yapmadan örelim. yedi sıra örüyorum. sekiz sık iğne. Şimdi bu taraftaki ayağımız bitti. Bunu da hemen bir zincir yapıyorum ve kesiyorum. Şimdi diğer ayağını da anlatıp videoyu sonlandırıyoruz. E, sağ sol bu tarz ürünlerde biraz farklı oluyor. Şimdi mesela buradan ip ekleyeceğim. İçten ya da dıştan diye buralar değişiyor. Mesela şimdi bunu iç kısımdan alacağım. Bir eksilteceğim. beş sık iğne yapacağım. Şöyle hemen Şimdi bu taraftaki ayağı bitirdik. İkinci ayağı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı sık iğne bırakıyorum. yedinci sık iğne tepesine giriyorum. yedinci sık iğne tepesinden şöyle ilmeği çıkartıp bir zincir yaptım. Yine bu aynı tepeye gelip bir ilmek çıkartıyorum. Sonra yanındaki sık iğne tepesine gelip yine bir ilmek çıkartarak eksiltiyorum. Şimdi beş sık iğne yapalım. beş tane sık iğnemi yaptım. Sonda bakın bir sık iğnem kaldı. Buna da bir arttırıyorum. Ve bunun üzerine yine diğer ayaktaki gibi yedi sıra örüyorum. Arttırma, eksiltme yapmadan yedi sıra örelim. Evet arkadaşlar, A harfimiz bitti. Dediğim gibi bundan iki tane yapıp birleştirebilirsiniz. Ya da bunları sadece bu şekilde motif olarak kullanabilirsiniz. Ben yaptım. Yani bunları üst üste koyup kenarlardan sık iğne ya da ilmek kaydırma yaparak birleştirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmanızı istiyorum ki e, bu bilgileri hep beraber paylaşalım. Daha fazla bilgiye ulaşalım. Başka bir nedeni yok. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.